Bu içerikte yılın belirli zamanlarında gerçekleşen meteor yağmurlarını fotoğraflayacağız. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Son haftalarda içeriklerimizi yıldız fotoğrafları ve çekim teknikleri üzerinde yoğunlaştırdık biliyorsunuz. Her meteor yağmuru farklı isimlendirilir ve farklı dönemlerde görünür hale gelir. 11 Ağustos'ta en yoğun görünenin adı Perseid meteor yağmurdur. Bugün 13 Ağustos. Yoğun meteor kaymalarını 12 Ağustos'ta görsek de bu gece de görebiliriz. Swift-Tuttle kuyruklu yıldızının kalıntılarından oluşuyor aslında. Bu kalıntılara meteor deniliyor. Swift-Tuttle kuyruklu yıldızı 1992 yılında dünyanın yakınından geçerek meteor dediğimiz kalıntılarını bize miras bıraktı. Dünyamız her yıl bu zamanlarda bu kalıntıların içinden geçiyor. Meteorlar atmosfere girerken ısınır, patlar, yanar ve hızla ilerleyerek kayar. İşte bu yanma yol boyunca uzanan ışıklar şeklinde yansır. Çevredeki ışık kirliliğinin miktarına bağlı olarak saatte yaklaşık 60 perseid meteorunu çıplak gözle gözlemleyebiliriz. Ancak meteor yağmuru dolunay ile aynı güne denk gelirse ayın parlaklığı nedeniyle daha az görünecektir. Biz şu anda hilal konumundayız. Peki neden meteor yağmuru denmiş? Çünkü bu meteorların gözlemlediği bölge Perseus takım yıldızının bulunduğu bölge. O halde ne yapıyoruz? Kameramızı oraya yöneltiyoruz. Meteor yağmurları da yıldız ve samanyolu çekimlerinde kullandığımız tekniklerle çekiliyor. Detayını öğrenmek için önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Tek karede yoğun izler almak zor gibi. Deneyeceğiz. İzleri yoğun almanın bir çözümü yok mu? Elbette var. 10-15 kare alıp sonradan programla birleştirebiliriz. Biz şimdi çekim hazırlıklarına başlayalım ve eksif bilgileriyle birlikte sonucu sizlerle paylaşalım. Dışarısı buz. Sabah 20 dereceydi. 25 derece, hatta 10 dereceye düştü. Bakalım neler çekmişiz. 2 haftadır yıldız çekimine geliyoruz. Bu hafta meteor çektik. Bakalım bir şeyler çıkmış mı? Evet. Yakınlaştıralım. Oo, bayağı da yakalamışız. Evet, değirmenin üstünde. Bakalım. Oo, her karede var neredeyse. Tekli karelerde yoğun olmasa da arkadaşlar, fotoğrafların tamamını birleştirdiğimiz zaman bunların hepsi gözükecek. Ama nereden baksanız bütün karelerimizde bir tane meteor mevcut. Burada da bir tane kaymış. Çok güzel. Oo, burada kaymış. Harika. Harika. Süper. Üşüdük ama değdi.
İki günlük yolculuğumuzun ardından evlerimize döndük. 12, 13 ve 14 Ağustos'ta meteor yağmurlarını fotoğraflamak için hem Göynük Çubuk Gölü hem de Bilecik Bozcaarmut Gölü'ne gittik. Şunu söylemeden geçemeyeceğim. Meteor yağmurlarını çıplak gözle görmüş olmak fotoğrafında ötesinde. Harika bir deneyimdi arkadaşlar. Yoğun meteor izlerini tek tek çekilen çoklu karelerde almak zor ama deneyeceğiz demiştik. Denedik ve 15-20 saniyelik tekli pozlamalarda yoğun kayma izlerini alamadık. Tek tük yakalayabildik. Bir saat aşan kesintisiz çekimlerde ise yıldızlar döndüğü için nokta görünümlü yıldız fotoğrafları çekmek zaten teknik olarak mümkün olmuyor. Meteor izlerini tek karede ve nokta görünümlü yıldız kompozisyonlarında yoğun olarak göstermek için kullanabileceğimiz bir teknik var. Biraz zahmetli ama zor değil. Tek yapmamız gereken meteor izlerinin yakalandığı tekli fotoğraf setini Photoshop'ta katmanlar halinde açmak ve istifleme ile izleri ortaya çıkararak ana fotoğrafımızda görünmesini sağlamak. Birazdan uygulamasını göstereceğiz. Fotoğraf setindeki kare sayısı oldukça fazla aslında. Ama biz özellikle meteor kaymalarının yakalandığı fotoğrafları seçip onlardan bir set oluşturduk. Fotoğrafımızı şu değerlerle çektik. Enstantane süresi 20 saniye. Diyafram değerimiz 2.8 ve ISO'muz 6400. Odak uzaklığımız 16 mm. Makinemiz ise full frame bir makine. Enstantane süresini normal çekimlerden biraz daha kısa tutup ISO'muzu arttırabildik full frame olduğu için. Amacımız yıldızları mümkün olduğunca hareketsiz yakalamaktı. Aksi takdirde hafif bulanık çıkabiliyor. Netleme yaparken yüzümüze tuttuğumuz bir fenerden destek aldık. Yüzü otofokus ile otomatik netledik. Sonra manuel fokusa geçtik ve zaman ayarıyla çoklu çekime başladık. Netlemeniz gereken mesafeyi nasıl hesaplayabileceğinizi önceki videoda anlatmıştık. Linki yukarıya sağ köşeye bırakıyoruz. Gelin şimdi önce fotoğraf setimizin içindeki RAW fotoğrafları düzenleyelim. Sonra da meteor izlerini taşıyıp tek karemizi oluşturalım. Setimizdeki fotoğrafların hepsini seçiyoruz ve Photoshop'a atıyoruz. RAW çektiğimiz için direkt Camera Raw ekranında açacak. Lightroom kullananlar Lightroom'da düzenleyebilir. Tüm fotoğraflarda eş zamanlı işlem yapabilmek için Camera Raw'da ilk fotoğrafla beraber hepsini seçiyoruz ve düzenlemeye başlıyoruz. Önce olası lens hatalarını ve mor görünen kromatik sapmaları düzeltmesi için tiklerimizi koyalım. Profil sekmesinde Adobe Vivid ayarıyla başlayabiliriz. Beyaz dengesinde tungsten tona kayalım. Tonlamayı da hafif magenta yapalım. Bölgesel seçimle yıldızların parlaklığını highlight arttırarak öne çıkaralım.
Beyazı da biraz arttırabiliriz. Kontrastı da arttıralım. Shadows ile biraz gölge açalım. Dokuları keskinleştirelim. Dehaze ile sis etkisini azaltalım ki yıldızlar daha net çıksın. Son olarak Noise Reduction ile biraz kumlanmayı azaltalım. Şimdilik bu kadar yeterli. Üstte kaydet işaretiyle Select Folder diyerek tüm fotoğrafları kaydetmek istediğim dosyaya atıyorum. Biz JPEG'e dönüştürdük. Siz daha yüksek bir çözünürlük isterseniz TIFF formatını seçebilirsiniz. Evet, düzenlediğimiz fotoğrafları kaydettik. Şimdi JPEG dosyalarımızı Photoshop istifleme yöntemiyle açalım. Files menüsünde Scripts başlığında Load Files into Stack diyoruz. Açılan pencerede Browse diyerek fotoğraf setimizi katmanlar halinde açalım. Aşağıdaki kutucuklara işaret koymanıza gerek yok. Direkt OK diyebiliriz. Şimdi yapacağımız işlem ilk etapta kafa karıştırıcı olabilir ama alışınca inanın zor değil. Bu işlemden sonra işimiz bitiyor zaten. Önce kullanacağım ana fotoğrafımı seçiyorum ve onu en alta koyuyorum. Diğer fotoğraflardaki meteor izlerini ana fotoğrafta görünür hale getireceğim. Bunu yapabilmek için önce hepsini kapatalım. Ana fotoğrafın bir üstündeki fotoğrafta aşağıdaki maske kutucuğuna tıklayarak maske açalım. Açılan maskeyi Ctrl I ile siyah yapalım. Shift ve mouse ile çarpı işareti koyalım. Soldan fırçamızı seçelim. Bu arada fırçamızın tonu beyaz olmalı. Meteor izini rahat görecek kadar fotoğrafı büyütelim. Fırçamızı izin çizgisinden taşmayacak boyuta getirelim.
İzin bir ucuna tıklayalım ve Shift ile uzatarak diğer ucuna tıklayalım. Şu anda izi seçtik. Aynı fotoğrafta başka izler varsa onları da ilave olarak seçebilirsiniz. Maske içindeki çarpı işaretini kaldırdığımızda ana fotoğrafta görünür oldu. Aynı işlemi tüm fotoğraflarda yapacağız. Bir üstteki fotoğrafı görünür kılıyorum. Maske açıyorum. Ctrl I ile siyah yapıyorum. Shift ve mouse ile çarpı işareti koyuyorum. Fırçayı seçiyorum. Boyutu ize göre ayarlıyorum. Bir ucuna tıklıyorum ve Shift ile diğer ucuna uzatıp bir tık da oraya koyuyorum. Ve çarpı işaretini kaldırıyorum. En son hepsini seçip dilerseniz Blend menüsünde Lighten veya Screen ile izlerin parlaklığını açabilirsiniz ama çok doğal görünmeyebilir. Şimdi hepsi seçiliyken sağ mouse yapıyoruz. Merge Layers, sonra da Flatten Image diyoruz ve tek fotoğraf haline getiriyoruz. Birkaç ufak düzenleme daha yapmak isterseniz bu aşamada da yapabilirsiniz. Ve kaydediyoruz.
Enstantaneyi 10-13 saniye şeklinde ayarlarsanız yıldızlar daha net çıkar. Ama ISO'yu 6400'lerin üzerine çıkarmanız gerekir bu durumda. Biz her kompozisyon için 1 saate yakın çoklu çekimler yaptık. Bu süreyi 2 saate çıkarırsanız fotoğraf sayınızı çoğaltabilirsiniz. Örneğin 1 saatte 30-40 meteor kayıyorsa bu sayıyı 60-80'lere çıkarırsınız. Bazı lokasyonlarda daha bile fazla olabilir. Bu işlem biraz zahmetli gelebilir size ama bence değer. Senenin belli zamanlarında gerçekleşen meteor yağmurları için biraz zahmete değer arkadaşlar. Yaz aylarında güneş sert olabiliyor. Gündüz çekimleri için pek uygun zamanlar değil ama yıldız pozlamalarında bu ayları değerlendirebilirsiniz. Haftaya yeni içeriğimizle yine bu kanaldayız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.